E-ihracatın, e-ticaretin ciddi bir avantajı vardır. Etrafınızdaki kullanışsız adamları, etrafınızdaki işlevsiz adamların hepsini bir anda etrafınızdan temizler. Ne kadar çok kazanırsanız kendinize yeni masraflar icat ediyorsunuz. Ne kadar kazanırsanız kazanın, kazandıklarınız bir gün bitecek. Daha fazla para kazanmak istiyorsanız kesinlikle ikinci bir gelire sahip olmalısınız. İkinci bir gelir seçeneği de bizim iş modelimizde oldukça yaygın. Selamlar, ben Mert Tanciğer, e-ihracat Türkiye. Bu zamanda paranızı korumanın beş tane yolunu anlatacağım size. Her şey gün geçtikçe zorlaşıyor. Para kazanmak ve parayı elde tutmak gerçekten imkansız. Birçok kişi ek iş yapmazsa gerçekten geçinemeyecek. Ama bu kadar karamsar olmaya gerek yok. Bu videoda sizlere paranızı artan enflasyona karşı nasıl koruyacağınızı anlatacağım. Zenginler neden zengin hiç düşündünüz mü? Ya da fakirler neden fakir? Neden bazıları sürekli geçim sıkıntısı çekerken bazıları da devamlı bir bolluk içerisinde yüzüyor? Çok kazanıyorsunuz ama borçlarınız bir türlü bitmiyor. Her ay bir şekilde eksidesiniz. İşte şimdi taktiklere başlıyoruz. bir. Konfor bölgenizin dışına çıkın. beş yıl önce on bin T L kazanıyordunuz ve kazancınız size yetmiyordu. beş yıl sonra yüz bin T L kazanmaya başladınız ve durumunuz birçok kişiye göre daha iyi. Ama o da ne? Kazandığınız para gene yetmiyor. Sizce de bu işte bir terslik yok mu? Tabii ki var. Ne kadar çok kazanırsanız kendinize yeni masraflar icat ediyorsunuz. beş yıl önce sizin için ihtiyaç olmayan bir şey beş yıl sonra ihtiyaç haline geldi. Ya da en azından sizin için öyle. Bu zamanda para kazanmanın en iyi yollarından bir tanesi konfor alanından çıkmanızdır. Zaten beş yıl önce size yeten şeyler size yetiyor demektir. Yenilerini ekleyerek para harcamanıza arkadaşlar gerek yok. Bir süre sonra satın aldıklarınızın büyük bir çoğunluğunun aslında sizin işinize yaramadığını göreceksiniz. Çünkü satın aldığınız şeylerin birçoğunu çöpe atacaksınız. Yediğiniz içtiğiniz şeyler için de aynısını söyleyebiliriz. İhtiyacınızdan fazla yiyecek satın alıp doyduğunuz kadar yiyip büyük bir çoğunluğunu çöpe atarsınız. Yani yemediğiniz şeye de para ödemiş olursunuz. Neden ihtiyacınız olmayan şeyler alıyorsunuz? Artık paranızı korumanın adımlarından birisi olan konfor alanınızdan çıkmayı öğrenmiş oldunuz. Konfor alanından çıkmanızın bir diğer yolu da kendinize hedef belirlemek ve o hedef doğrultusunda daha az dinlenerek çalışmaktır. Zengin insanların çoğu inanın bu şekilde yapar. Daha fazla uyumak, daha fazla gezmek ve daha fazla eğlenmek yerine daha çok çalışırlar ve daha az eğlenirler. iki. Finansal büyüme disiplinine sahip olun. Atalarımız hazıra dağ dayanmaz derler. Ne kadar da doğru bir söz değil mi? Bu sözün aslında derin anlamları var. Asıl anlamı ise ne kadar kazanırsanız kazanın, kazandıklarınız bir gün bitecek. Yani kazandıklarınızın üstüne sürekli yenilerini eklemeniz gerekir. Zengin insanlar para kazanmanın farklı yöntemlerini her zaman bulurlar. Onların düşünce yapısını anlamaya çalışın.
Elinizdekinin yetmeyeceğini zaten farkındasınız. O zaman belirli bir gelir seviyesini sürekli olarak korumak zorundasınız. Hatta elinizdeki parayı ihtiyacınızdan fazla arttırmalısınız. Çünkü gelecekte neler olacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Kenarda birikiminizin olması bu açıdan çok önemlidir. İyi bir birikim yapmak için de her zaman yeni projelere odaklanmanız gerekir. Karlı fırsatları görmeyi öğrenmek için yeni vizyonlar kazanmanız gerekecek. Bir kere vizyonu kazandığınız zaman yeni fırsatları görecek ve daha fazla kazanmayı öğreneceksiniz. Unutmayın, her zaman risk var. Her zaman fırsatlar da var. üç. Etrafınızdaki insanlar çok önemlidir. Etrafınızda bulunan insanlar sizleri tanımlar. Eğer başarılı insanlarla bir arada bulunursanız onlardan alacağınız enerji ve motivasyonla siz de başarılı bir insan olursunuz. Hatta belki de daha iyisi bile olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanların ne kadar önemli olduğunu sizler de gözlemlemişsinizdir. Mesela her türlü kötü insanın bulunduğu mahallelerden hep kötü insanlar çıktığını görmüşsünüzdür. Aslında o mahallede doğan insanların bir suçu yoktur. Ancak çevrenin etkisiyle ve zamanla o hale gelmişlerdir. Aynı şeyi aile için de söylemek mümkündür. Hatta ailenin nasıl bir kişi olacağınızla alakalı çok önemli rolü vardır. Eğer aileniz sizin ile doğru bir şekilde ilgilenirse ve sizin için motivasyon kaynağı ise gelecekte siz de iyi ve başarılı bir insan olursunuz. Tam tersini söylemek de tabii ki mümkündür. Aileden sonra belli bir yaşa gelen insanı çevresi şekillendirir. Çevresinde ve etrafında gördüğü kişilerle şekillenir. Bir yaştan sonra da hep aynı insan olur. Yani bir yere kadar şekillenir ve hep o şekilde kalır. Eğer aileniz ve çevreniz iyiyse siz de iyisiniz. Peki bunun parayı korumakla ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. Doğrudan ilgisi var. Çünkü iyi bir ailede ve çevrede yetişmiş insanlar kendilerine yarar sağlayacak yeni kişilerle tanışırlar. Potansiyeli olan ve kendilerine para kazandırabilecek veya başarılı projelerin potansiyelini görebilecek insanlarla kolayca tanışabilirler. Parasını korumak isteyen insanlar, başarılı olma potansiyeli olan yetenekli insanlarla iletişim kurmak için zaman harcarlar. Bu arada çok kısa size bir şey söyleyeyim. E-ihracatın, e-ticaretin ciddi bir avantajı vardır. Etrafınızdaki kullanışsız adamları, etrafınızdaki işlevsiz adamların hepsini bir anda etrafınızdan temizler. dört. Tek gelirle yetinmeyin. Dünyaca ünlü yatırımcı Warren Buffett asla tek sepete aynı yumurtaları koymayın der. Risk almadan kazanılmaz tabii ki. Ancak riski de doğru şartlarda almak gerekir. Enflasyonun Yüksek olduğu zamanlarda asla tek bir işte kazanılan para yeterli olmayacaktır. Ayrıca kenarda birikmiş paranız olmayacağından dolayı gereksiz yere risk almış olursunuz. Konfor alanınızdan uzaklaşarak ikinci bir iş yapmanız kesinlikle gerekecektir. Daha fazla para kazanmak istiyorsanız kesinlikle ikinci bir gelire sahip olmalısınız. İkinci bir gelir seçeneği de bizim iş modelimizde oldukça yaygın. Genelde çoğu insan bir işte çalışıyor, eşleri de bir Amazon e-ihracat, e-ticaret işi yapıyor ve bununla beraber eve ek gelir sağlatıyorlar. Daha fazla kazandıkça harcamayıp birikim yapmanız çok akıllıca olacaktır. Daha akıllıca olacak olanı ise birikimlerinizin bir kısmı ile geleceğiniz için yatırım yapmaktır. Çoklu gelir akışı zenginlerin varlıklarını koruyabilmesinin birinci yoludur. Aslında bu yolun sadece zenginler için değil, tüm insanlar için geçerli olduğunu söyleyebiliriz. İki türlü gelir vardır. Ya maaşlı bir işte çalışarak saatlik ücret ile kazanacağınız gelir ya da kira, yatırım veya fon gelirleri ile sağlayacağınız gelirdir. Hangisi sizin için uygunsa o şekilde gelir elde edebilir ve birikim yapabilirsiniz. Yöntemlerden birisi diğerinden daha fazla getiri sağlasa da ikisinin barındırdığı risk farklıdır. Ne kadar risk alacağınıza da siz karar vereceksiniz. beş. Yatırım yapın. Çünkü paranız durduğu yerde değer kaybeder. Fiyatların sürekli arttığı ortama biz enflasyon diyoruz. Paranızın değer kaybetmemesi için, erimemesi için siz neler yapıyorsunuz? Kimisi arsa alarak uzun vadede gelir elde etmeyi planlar. Kimisi borsada hisse senetleri satın alarak parasının değerini korumayı, hatta daha fazla kazanmayı hedefler. Kimisi ise altın ve gümüş gibi emtiaları satın alır ve bir süre bu emtiaların yükselmesini bekler. Bazıları ise parasını faize yatırır ve pasif gelir elde eder. Eğer çok para yatırmışsa aktif bir geliri olur. Zengin insanlar ise paralarını sürekli olarak işletirler. Kötü günler için işlettikleri paranın gelirini bir kenara atarlar. Yani bir koli yumurtayı on sepete dağıtırlar ve o yumurtaların sürekli olarak çoğalması için çalışırlar. Tasarruf kavramı paranızı geri almak isteyinceye kadar onu güvenli bir yere koymanızdır. Her ne kadar paranız güvenli bir yerde ise gene de değer kaybeder. on yıl sonra o parayı tekrardan kullanmak istediğinizde daha az şey satın alabilecek olduğunu görürsünüz. Paranızı güvenli bir şekilde değerlendirmek de elbette önemlidir. Çünkü yatırım yapıp kazanacağım derken paranızdan da olabilirsiniz. Hatta eksiye düşerek kendinizi zor durumda bırakabilirsiniz. Paranızı korumak isterken bütün paranızı kaybetmek tam bir felaket olurdu, değil mi? Özellikle borsada yatırım yapmak düşüncesindeyseniz son derece dikkatli olmanız gerekir. Çünkü borsadan para kazanmak başlı başına bir iştir. Bu işte yeterince iyi değilseniz, analiz yapamıyorsanız ve belli bir zamanı borsayı öğrenmek için ayırmadıysanız borsada hiçbir birikim yapmamanızı ben size öneririm.
Eğer ki yeterli bilgiye sahip değilseniz ve öğrenmeye vaktim yok diyorsanız o zaman uzman birinden yardım almalısınız. Ya da riski az olan fonlara yatırım yapabilirsiniz. Günümüzdeki zor şartlarda tek bir maaş ile geçinmek gerçekten zor ve hatta imkansızdır. Bu yüzden kesinlikle ikinci bir gelire sahip olmalı ve kazandığınızın bir kısmı ile yatırım yapmalısınız. Eğer eşiniz ve siz birlikte çalışıyorsanız geleceğiniz için bir miktar yatırım yapmak da yararlı olacaktır. Çevrenizdeki insanlar da aslında sizin ne kadar kazanacağınızı ve hayatınızın geri kalan kısmındaki yaşamınızı belirlerler. Bunu sakın unutmayın. Videoda size anlattığım bilgileri değerlendirerek iyi bir yaşam sürebilirsiniz. Bu videonun sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız yeni içeriklerimi kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.